Merhaba arkadaşlar. Herkese merhabalar. Biz yine bu hafta köydeyiz. Köyümüzden manzaralar. Saat şu an 12.30. Biz erkenden kalktık. Çocuklar güzel bir havuz keyfi yaptılar. Kapının önünü yıkadık. Kahvemizi içtik. Şimdi bahçemizi bir dolaşalım isterseniz. Bahçemiz çok güzel bir durumda. Kabaklarım nasıl büyümüş bir haftadır. Güllerim hala açmaya devam ediyor. Yukarıya tarhanamı da serdim. Kabaklarım çiçek. <laughs> Hani benim çiçekleri bak. Çiçekleri bayağı çiçek var üstünde maşallah. Şunlar çiçekleri. Kabaklar güzel büyümüş. Kızım. Gel kızım. Hani yumurta? Nerede yumurta vermiyorsunuz siz bana bugün? Bir haftadır hiç yumurtlamamış tavuklarımız. Neden olduğunu bilmiyorum. Domateslerimiz çiçek. Şöyle hepsi çiçek. Maşallah. Domateslerimiz çok güzel durumda. Maşallah, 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 maşallah. Biberlerim küçük küçük vermeye başlamış. Minik minik biberler üstünde. Nerede biberler? Patlıcanımı göstereyim size, patlıcanımı. Patlıcanımı göstereyim size. Küçük küçük çiçekleri var patlıcanımın. Hadi bakayım sen bana bir patlıcan ver de ben bir göreyim. Biberlerimiz minik minik olmaya başlamış. Şurada da var bir tane. Çiçeklenmişler, dallanmışlar. Salatalık bayağı büyümüştü bir tane. Ay bir baktım tavuklar yiyor. Yarısını lüplemişler. Yesinler bakalım, onların da rızkı. Onlar da yesinler. Evet. Böyle fasulyelerim büyümüş, mısırlarım artık boylanmaya başlamışlar.
Bunlar da bamyalarım. Ya ne güzel olmuşsunuz siz maşallah. Fasulyelerim, fasulyelerim. Ay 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 ay. Maşallah fasulyelerim çok güzel oldular. Hep çiçek. Gördüğünüz gibi bakın. Her taraftan çiçek açmış. Bayağı çiçekleri var üstünde beyaz beyaz. İnşallah haftaya öbür haftaya fasulyelerim de verir. Ya siz ne güzel oldunuz böyle. Elmalarımız da büyümüş. Misafirlerimiz geliyor. Arkadaşım geliyor. İki arkadaşım. Ay şu elma ne kadar güzel olmuş kız maşallah. Kocaman olmuş. Baksanıza ne kadar güzel olmuşlar. Ama ben sizi ne yapayım ne yapayım maşallah. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel olmuşlar. Armutları da hep kuşlar yemiş. Üstünde yemiş yarısını, sararmışlar. Sararanları da kuşlar yemiş. Aferin benim kızlarıma. Hadi bak sizden yumurta bekliyorum. Çeri domateslerim de büyümeye başlamış. Bayağı boyatmışlar. Onlar da bakalım minik minik domates verecek bize. Fasulyelerim. Baksanıza. Ay hadi bakalım inşallah. Bunlar hep çeri domatesleri. Aralarda geçen seneden tohumlardan büyümüş. Baksana devrilmiş. Ağırlığı kaldıramamış artık. Kız siz ne kadar boy verdiniz böyle. Çok sıcak. Köy bugün çok sıcak. Çocuklar güzelce havuzda oynadı. Bak semizotlarım da bayağı kabarmış yine. Geçen toplamıştım. Şu tarafta da var. Biraz daha boylansınlar. Onları da toplarım. Baksanıza. Buralarda çıkmışlar taze taze. Ay çıksın ya. Şöyle hiç boğmuyorum bahçemi. Rahat rahat serbest serbest çıksınlar. Oo kavunlarıma bak. Ben daha dün gece geldik. Dün öğlen geldik biz. Bahçeye girmemiştim. Kavunlarım da bayağı boyatmış. Geçen hafta minik miniklerdi. Harika. Ay elmalarım ne kadar büyümüş. Üsttekiler kocaman olmuş. Neyse çocuklar gelince yesinler şimdi. Evet işte bahçemiz böyle. Arkadaşlar çok güzel bir hava var. Vallahi. Babaannem. Aşkım. İkizlerim de geldi. Karınlarını doyurdum güzelce. Şimdi kapıda oynuyorlar. Ay, karalahanalarım geçen hafta diktim. Hiçbiri çıkmamış. Hepsi gitmiş. Tutmamış.
Bu süs kabağı. Bu süs kabağını buraya dikmiştim. Bakalım ne olacak. Salatalıklarıma bakalım bir de. Salatalığımı yediler. Ya bak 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 bak, burada ne var bak. Minik bir salatalık. Burada da var minik minik. Minik salatalıklarımız. Hep çiçek. Geçen hafta diktiklerim tutmamış. Bunlar da bir dipten fışkırır mı bilmiyorum. Şunu sanki yeşerecek gibi. Diktiğim sadece domatesler tutmuş burada. Ya işte. Her diktiğimiz olsa. Ay bahçeye girmeyin. Bahçeden çıkın oğlum.
Girin oğlum girin, bir şey olmaz.
Kabakları eziyorlar yolu.
Çocukların özgüveni kırma.
<laughs> Ay özgüven kırılmaz bahçeye girme demeyle oğlum. Ha, maşallah. Oo.
Uyuyor babane.
Çok.
Hadi git.
Öbür tarafta oynayın aşkım. Mısırlı şey. Fındıklarımız da çok güzel. Hayır aşkım, onlar size kabak verecek. Size ben kabak vereceğim. Anne size pişirecek, tamam mı?
Kabak mı?
Hı. Kabak pişecek.
Onlarda kabak var mı?
Kabak pişireceğim oğlum ben. Onlar büyüsün. Ne kadar güzeller be. Renge bak. Kıpkırmızı. Hala gül veriyor. Bir yandan da böyle fışkın vermiş. Temizlenecek bu da. O çürüyen dalları. Ay ay kabağı ezdin oğlum. Oğlum kabağı ezdin.
Bağırma çocuğa be.
Bağırmıyorum lan, kabağı ezdin diyorum. Oğlum kabağı ezdin.
Hani kabak yok ki kabak.
Ama onlar kabak oğlum. Onlardan büyüyecek, kabak çıkacak, tamam mı?
Kabak çıksın.
Hı hı.
Kabak büyük ama.
Kocaman büyüsün de size vereyim yiyin. Naneler de tutmuş. Geçen hafta dikmiştim ya. Semizotuma bak. Yabani semizotum da buraya sokuşturmuştum. Nasıl güzel olmuşlar. Ya siz niye bir canlanmadınız be? Bunları kapının önüne alacağım. Akşama bunları kapının önüne alayım da orada büyüsünler. Bak ot büyümüş bunun içinde de. <laughs> Oy benim reyhanım. Reyhanım. Kara lahana diktim onca şuna, hiçbiri çıkmamış. Hayret. Sen ne yapıyorsun kız orada? Kız sen ne yapıyorsun orada? Hı? Git de yumurta yap içeri hadi. Baksana armutu yemiş yemiş. Kuşlar hep yemiş, armutları dökülmüş. Çok güzel üstünde var bayağı. Akşam toplarız onları inşallah. Uyudu mu Nisa?
Uyumak istemiyor.
Uyumadı mı?
Ya istemiyor. Oturdu.
Seni de çekeyim mi?
Oyun oynuyor. Olur.
Kameraya çekeyim seni.
Merhaba. Bu arada
Evet, Selim de bizim misafirimiz bu hafta.
şey olmuş. Adı neydi? Örümcek ağ olmuş artık.
Olsun.
Köydeyiz oğlum. Her şey olacak. Şimdi şuradan şeyleri aldım. Şu şeyin dibindeki karanfillerimi. Bunlar da biraz büyüsün. Bunları da kapının önüne saksılara dikeceğim, çoğaltacağım. Seneye de bunun tohumlarından biriktiririm. Her tarafa yaparız işte. Yeşillik yeşillik olsun. Böyle bahçemiz bu şekilde. Kız bunlar niye yumurtlamıyor ya? Allah Allah. Bilen varsa söylesin. Bana yorumlarda yazın, bu tavuklar 2 hafta oldu. Bir tane yumurta yaptılar. Daha da yumurtlamıyorlar. Acaba sıcakta mı yumurtlamıyorlar? Öyle diye duydum. Çok sıcakta tavuk yumurtlamazmış. Tavuk yemi de aldık. Mısır da aldık. Hepsinden karışık yem de aldık. Ama yumurta yok. İnşallah yumurtlarlar. Akşam üstü bahçemi güzelce sulayacağım. Ay sanki şu yumurtlayacak mı acaba oraya? Kız yumurta mı yapacaksın yoksa oraya sen? Git holluğuna yumurta yap hadi. Hadi kızım git holluğuna yumurta yap. Hadi kızım. Uyuyor musun sen? Ay, uyuyor burada bu. Serin geldi demek ki orası. Çok sıcak şu an. Aşırı bir sıcak var. Akşam da çok güzeldi hava. Şimdi yukarıya çıkalım da bir tarhanamıza bakalım. Tarhanamız ne alemde. Üzümüm de bayağı güzel oldu bakın. Ana karpuzu da ezmişler bak hele bir. Ana şu karpuz şurada büyüsün dediydik. Üzümüm de dallandı budaklandı aşağılardan doğru. Nanelerim de büyüyor. Ay. Ef, çok sıcak bahçe. Bahçe fena sıcak. Ben şu tarhanama bir bakayım.
Bu da benim babam. Sonra bu yandı. Bu yanmış işte.
Of, yukarısı yanıyor. Yanıyor, yanıyor.
Araba yanıyor. Nasıl yanıyor?
Evet. Tarhanamızı serdim arkadaşlar böyle. Bu şekilde üstüne örtü örttüm sinekler konmasın diye. Oo süper. Bayağı şeyini çekmiş suyunu. Akşama kadar şöyle kalacak böyle. İyice kuruyacak. Ondan sonra parçalayacağım.
Bir yandan da daha dökeceğim. Yarım kova daha tarhanam var. Masam yetmedi. Acelem yok. Bu nasıl olsa buradayız. İyice kuruyana kadar devam. Devam ki. Suyunu çekmiş. Islanmış üstü. Böyle işte tarhanamızı kurutacağız. Bir yarım kova daha tarhanam var burada. Biliyorsunuz evde <laughs> ekşilttim. Mayalandı. Çocukların sesleri. Yukarıdan bahçemin görüntüsü. Bu şekilde arkadaşlar. Bugün burası bayağı bir kalabalık olacak. Safiye ablalar da gelecek. Yarın mevlüt var. Arkadaşının bebek mevlütü. Betüller de gelecek inşallah. Henüz gelen giden yok. 4'ten sonra gelirler onlar büyük ihtimal. Bayağı bir kalabalık olacağız akşam. Bu şekilde arkadaşlar. Tarhanamın son halini inşallah sizlerle <laughs> paylaşırım. Güzelce kurusun. Sonrasında halledeceğiz inşallah. Burası güneş diye buraya çektim. Güneş alması daha güzel oluyor. Tarhana daha lezzetli oluyor. Güneş ışığının vermiş olduğu vitamin de oluyor tabii ki. Bakalım, çok güzel de kokuyor şu an. Türül türül tarhana kokuyor. Evet, bu şekilde. Evet, iyice kurusun. Evet arkadaşlar, biz köydeyiz. İşte gördüğünüz gibi yarın cümbür cemaat video çekeceğim. Tekrardan sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdilik bu kadar olsun. Belki akşam şöyle kapıda keyif yaparken bir video daha çekerim. Herkes buradayken. Gelmeyin, çıkmayın. Çıkmayın yavrum. Geliyorum bebeğim ben.
Anneanne gelecek birazdan. Hayır.
Şimdilik videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.